Kimi zaman hiç uyanmamış geceler ertesinde, pazartesiler cuma oluyor, cumalar pazar. Aylar geçiyor, değişiyor mevsimler, hiç yaşanmamış gibi. Oysa ne çok sene birikti ardımda. Bilmiyorum ki birikecek mi bir bu kadar daha. Ardıma dönüp bakıyorum da dallarımı kıran rüzgarları bile affetmişim ama bir kendime uzanamamış ellerim. Yastıklarım kuş tüyüymüş de ağır gelmiş düşüncelerim. Biriktirdiğim keşkeler ardımdan bile söylenmeye yetermiş. İşte bütün heveslerim genellemelerin içinde yitip gitmiş. Oysa ne çok cümlelerim vardı benim. Her şeye inat, yüreğimi ısıtan ne çok hayalim. Biliyorum, bu kadar kırılgan olmayı kaldırmıyor hayat. Her tökezleyişte kendi içine saklanınca sıvazlamıyor sırtını. Pencere önü çiçekleri değiliz ki anlayışlı bir el alıversin bir çırpıda içeri. Hadi aldı diyelim, gün ışığı olmadan ne kadar yaşanabilir ki?